Kahve Molası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün Orta Doğu konusunu konuşacağız ama bunun daha fazla ihracat tarafını konuşacağız. Taha Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı Emin Taha, aynı zamanda Deik Türk Irak İş Konseyi Başkanı, aynı zamanda Müsiad Sektör Kurulu Başkanı. Hemen kendisine merhaba diyelim. Hoş geldiniz Emin Bey yayınımıza.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Şimdi Türkiye ile Irak arasında bir süre önce biliyorsunuz bir vize konusu vardı, bir vize sorunu vardı. Burada son durum ne? Bu sorun aşıldı mı? Nasıl etkiler yarattı dersiniz?
Şimdi tabii ki vizenin sorunun çözülmesi için Dışişleri Bakanımız çalışmaktadır ve sağlık sektörü temsilcileriyle, turizm temsilcileriyle ve iş adamları, dernekleri temsilcileriyle görüşmeler devam ediyor. Sağlık sektöründeki temsilcilerle tamamlandı süreç. Şu anda vize alınması daha da hızlı hale geldi. İnşallah bunun arkasında iş adamları için özellikle Deik bir yandan ve Müsiad bir yandan ayrıca TİM'le de aynı şekilde işbirliği yapılaraktan bu sorunun aşılması için hızlıca hareket edilecektir. Yaz mevsimi yaklaştığı için de TÜRSAB'la görüşmeler yakından vardır şu anda bakanlıkla. Zannedersem Irak tarafında da bir aynı şekilde oradaki turizm şirketleriyle temas vardır. Bunun zannedersem bir ay içerisinde de o da inşallah çözüm yoluna giriyor ve rahatlıyor inşallah.
Peki, DEİK'in bu konudaki rolü bahsettiniz ama daha da aktif bir rol alma durumu ya da daha kolaylaştıracak.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi Türkiye Irak İş Konseyi Başkanlığı olarak biz önümüzdeki hafta Irak'a gidiyoruz, Erbil'e gidiyoruz, Süleymaniye, Kerkük'e. Orada da odalar başkanlarıyla, yönetim kurulu üyeleriyle, bakanlarla, il meclis üyeleri, valilerle de toplantılarımız olacaktır. Ve burada iş adamlarımızın o bölgede yaşadığı sıkıntıları masaya yatıracağız. Onun da hızlıca çözüm önerilerini üretip iş adamlarımızın önünü açmaya çalışacağız. Ki biliyorsunuz şu anda Irak'ın da biraz sıkıntıları devam etmektedir. Bir yandan IŞİD'le mücadele var. Bir yandan petrol fiyatlarının da hala tabii ki az yükselse de ama tabii ki daha derde derman olamadı 40 dolar seviyesinde. Bunun yanı sıra Irak'ın da iç siyasi ortamı da ekonomi kötü etkiledi. Özellikle son bir ayda gelişen Irak'ın önemli siyasi gruplarından biri olan Sadr grubunun hükümetinin yeniden kurulması, bakanların değişmesi, teknokrat dedikleri yani teknik bilgiye sahip kişilerin gelip bakan olmasını talep ettiler. Bu da tabii ki ne oldu? Hükümetin merkezi olan Bağdat'ta yeşil bölgenin etrafını sararaktan bir yani binlerce kişi orada o bölgeyi sardı ve Sadr o siyasi hareketin hem dini lideri hem siyasi lideri bu olayların başındaydı ve Başbakan Ebadi de bu konuda karar aldı. Ama uygulamada biraz sıkıntılar var, çalkantılar var. Bugün dahi olacaktı, yarın ertelendi. Yine Bağdat'ta bir yürüyüş var, bir şey var.
Evet.
Biz de yine bu ortamda ona rağmen yılmayacağız. Biz yine hem MÜSİAD hem Deik inşallah o piyasadan kopmayacağız.
Hem değil. Peki bu sorun aşılmasıyla birlikte şimdi Irak en fazla ihracat yaptığımız ülkelerden biriydi. Zaman zaman birinci, ikinci sırada hep İngiltere ile Almanya ile yer değiştiriyordu. Beşinci sıraya kadar geriledi. Daha belki 7 bir dönem oldu. Bununla birlikte ihracat konusunda Irak'a beklentileriniz ne? En azından bu yıl için. Gerçi sorunlu bölge bütün Orta Doğu DAEŞ dolayısıyla ama bir miktar artış beklenir mi sizce, ne dersiniz?
Şu anda bu ortamda aslında yani mevcut olanı korumaya çalışıyoruz. Açık söyleyeyim. Şu anda tabii ki hedefimiz, temennimiz, ümidimiz daha fazla, daha büyük ihracat olsun Irak'a. Ama Irak'ın kendi sıkıntılarından dolayı bizim şu anda oraya ihracatı arttırmamızın şu anda biraz zor gibi görünse de ama yine biz bu konuda dediğim gibi elimizden geleni yapacağız.
Hı hı. İran konusu da var tabii. Hani orada Irak'ta evet belki ihracatta bir azalma görebilir ama İran pazarını biz daha nasıl diyeyim verimli kullanabilir miyiz sizce, ne dersiniz?
Etkisi vardır, vardır. Şu anda şimdi tabii ki İran'la ilişkilerimiz iyi gittikçe siyasi yönünden, ekonomi yönünden bu da aynı şekilde İran hükümetine yansımaktadır.
Tabii.
Yani bunu bariz bir şekilde hissediyoruz. Onun için Sayın Başbakanımızın başkanlığında geçen Mart ayında, 9 Mart ayında Tahran ziyareti oldu. Bizler de katıldık ve çok da faydalı oldu, çok da verimli oldu. Ve onun arkasının gelmesi için yine birkaç adım inşallah atılacak ki sonucu tam alalım. Bizim şu anda sıkıntımız özellikle Türk malının ihracatındaki sıkıntı Bağdat'a ve Irak'ın orta ve güney bölgesine Bağdat hükümetinin Maliye Bakanlığı'nın aldığı yeni karar. O da nedir?
Türkiye'den gelen mallara iki defa şu anda gümrük ödeniyor. Bir, Halil İbrahim Gümrüğü'nde Irak tarafında girişte.
Evet.
Bir de şimdi Abu Ghraib Gümrüğü çıktı bize.
Hı.
Yani Irak'ın önceden o yoktu.
İki ayrı gümrükten vergi. Hı hı.
Şimdi Bağdat hükümeti diyor ki Kuzey hükümeti bana aldığı gümrüğün bedelini ödemiyor. Ödemediği için ben bir daha gümrük alacağım.
Bir gümrük daha ayrı yapıyorum. Hı hı.
O da ne oluyor? Türk malının iç piyasada satış miktarını, rakamını yükseltiyor.
Daha pahalı. Doğru.
Haliyle ne oldu? Şimdi biz lojistik sektörü, yani hem tabii ki bunu Müsiad lojistik sektörü olarak da biz şu anda bu konuya el atmışız. Nasıl çözebiliriz, nasıl ederiz? Şu anda Gürbulak'tan çıkıyoruz tırlarımızı, yüklerimizi. Oradan Irak'ın ta güneyine iniyoruz, transit geçiyoruz.
Hı. Doğru.
Güneyden bir daha Bağdat'a çıkıyoruz, bir daha ortaya git, bir daha güneye git. Yani bir tırın maliyetinin eskisine göre şu anda neredeyse 1,5 katına kadar yükseldi.
Peki Irak'ta şimdi tabii bu inşallah önümüzdeki süreçte bölge istikrara kavuştukça inşallah ihracatımızda yine artışlar göreceğiz.
İnşallah.
Siz sorunlardan bahsettiniz. Türk iş adamlarının burada talepleri ne olabilir? Bir de Irak, Türk iş adamlarına nasıl fırsatlar sunuyor? Yani fırsatlar sunuyor mu diye sorayım ya da Irak olarak.
Şimdi tabii ki Irak'la bizim ilişkimiz eskiden vardır ve devam ediyor ve devam da edecektir. Ancak dediğim gibi Irak hükümetinin ekonomi sıkıntılarından dolayı petrol kaynaklı ve yolsuzlukları yüzünden paraların heder edildiği ve gerçek projelere paranın ayrılmadığını şu anda bizim inşaat firmalarımız Basra'da, Bağdat'ta, muhtelif illerde, güneyde alacaklarını alamadılar.
Petrol kaynaklı gelirleri azaldı.
Birçoğu da bıraktı, geri geldi. Birçoğu da tehdit almaya başladı. Siyasi ilişkilerimiz kötüye gidince ne yazık ki bu defa orada bazı siyasi partilerin yandaşları Türk firmalarının aleyhine agresifçe davrandılar.
Propagandalar yapıyor.
Ki şu anda bizim firmaların birçoğu geri çekildi oradan. Ama şu bir gerçektir. O projeler illaki yapılmalıdır ve İran'ın o projelere ihtiyacı vardır ve kesinlikle bize geri dönüp gelin bu projelerini yapın, tamamlayın diyecekler. Başka çareleri yoktur şu an.
Hı hı. O zaman önümüzdeki süreçte izleyeceğiz hem DAEŞ hem Irak olan ihracatımızı.
Yani bizim burada aslında ihracatı artırabilmemiz için Zeliha Hanım açıkça söyleyeyim.
Evet. Hı hı.
Bağdat hükümetiyle şu andaki soğuk hava sıcak havaya <laughs> dönmesi lazım.
Hı. Ulusallıktan sonra.
Onu mutlaka ihtiyacımız var ona.
Hı hı. Hı hı.
Ve ben eminim ki hükümetimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız, devletimizin başı, Sayın Başbakanımız da bunu için illaki gündemlerinde vardır.
Evet.
Ve bunun için inşallah
Hı hı.
Temelimiz olan adımlar atılır.
Evet.
Ve biz de iş adamlarımız piyasamızda canlanır.
İnşallah.
Bu ara ihracatımız şu anda 8,5'a düştü. Bunu tekrar korkumuz odur, 6'ya 5'e düşsün. 6-5 milyara düşmeden onu tekrar 10 milyara, 12 milyara çıkartalım.
İnşallah. Öyle umut ediyoruz. Önümüzdeki süreçte umarım en azından Haziran sonrası ikinci yarı yılda Orta Doğu'ya yapılan ihracatta umarım artışlar yaşarız.
İnşallah.
Emin Taha, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun.
Evet, Müsiad Lojistik Sektörü Kurulu Başkanı, Deik Türk-Irak İş Konseyi Başkanı ve Taha Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı Emin Taha'ya teşekkür ediyoruz ve kahve molasını burada sonlandırıyoruz. Herkese iyi günler dilerim.